Herkese merhabalar. Bugün size önümüzdeki zamanın biraz enerjisini okumak ve geçtiğimiz günlerdeki yoğun açıların bizlere etkilerini ruhsal açıdan değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz 11 Haziran'da bir yay dolunayı oluştu ve ben dolunaya yetişemedim çünkü seyahatteydim. Ama bunu telafi edecek şekilde bugün size hem yay dolunayından bahsedeceğim hem de işte bu dolunayla beraber içindeki çok farklı titreşimlerden bahsedeceğim. Şimdi genel olarak zamanın enerjisini de okuyalım dersek yayın yöneticisi Jüpiter Yengeç'e geçti biliyorsunuz. Yengeç'in yöneticisi ise yayda. Yani bir karşılıklılık söz konusu bugünlerde. Zihinlerimizin gelişerek bize duygusal bilgelik kazandıracağı bir zaman olduğu kadar şu anda Mars'ın Uranüs'e bir karesi, Merkür'ün Jüpiter'le de kavuşumu bizlere duygusal reaksiyonlar veya aşırı reaksiyonlar da getirebilir. Şimdi şu ara Güneş hala ikizlerde ve bizi bu dualite her hikayenin iki tarafı olduğu gibi bizim hikayemizin de kendi tarafını anlatma ihtiyacımızı yaratabilir. Yengeçteki Jüpiter artık bize duygusal olarak olgunluk vermek için bizleri önce duygusal olarak tetikleyebilir. Ki Jüpiter Yengeç'i de anlattım. 2 gün içerisinde yayınlayacağım. Önümüzdeki bir sene özellikle duygusal yoğunluk, olgunluk getirmek için Jüpiter Yengeç'le beraber bizlere çalışacak. İnançlarımız, yaşam felsefemiz, ideallerimiz tetiklenebilir. Ya da hatta şöyle de anlatabiliriz. Bu konularda ailesel ve duygusal etkiler alabiliriz. Jüpiter ve Yayın bilincimizi genişletmekle ilgili olduğunu biliyoruz. Bu sefer bilincimiz duygularımızla ilgili gelişecek diyebiliriz. Eğer biz bir şeyler öğreniyorsak, bilgi topluyorsak ve bunu gerçek dünyaya uygulamıyorsak, yani davranışlarımızı uygulamıyorsak, o zaman o bilgi ölüdür. Bilgiyi edinime geçiremiyorsak, bilgi yaşamaz ve bilgeliğe dönüşmez. Ama yaşamın amacı bilgeliğe dönüşmektir, dönüştürmektir. Yaşamın bütün amacı zaten dönüşmektir. Bilgeliğe dönüştürmek için doğanın ve arkasındaki yasaların nasıl çalıştığını bilmemiz gerekir. O zaman korkularımız gider. Çünkü cevaplar buluruz. Ve bu cevaplar kitaplardan, eğitimden, başkasından gelmez.
Bizim direkt deneyimimizden gelir ve bu macera hissi olan heyecanlı bir enerjidir. Özgürlük ararız. Hepimiz özgürlük istiyoruz. Ama asıl özgürlüğün ne olduğu hepimiz için farklı olabiliyor. Özellikle yay enerjisi çok güçlü çünkü hem Jüpiter hem yay özgürlükle, doğruyu ve anlamı anlamakla ilgili. Yüksek benlik, yüksek eğitim, yüksek amaçla ilgili. Dolunaylar ise tamamlanma ve bitişlerle ilgili. Eski inançların yaşamı, eski görme şeklimizin değiştiğini, çözüldüğünü görebiliriz. Beynimizin iki tarafı var ve ikizler beynin iki tarafını yönetiyor. Yay ise bu yaşamı daha yüksek bir perspektiften anlamakla ilgilidir. Her şeyi tek boyutlu görmekle ilgili değildir. Yay anlamakla ilgilidir. Ve bizim ikisine de ihtiyacımız var. Sadece büyük resmi görmekle ilgili değil, her şeyin içindeki birbirine bağlılığı görmekle ilgilidir. Bizler bilinçte ve duygusal olarak bu çeşit bir büyüme içindeyiz. Şimdi fakat duygusal bağımlılıklarımız bizi geride tutuyor. Doğumumuz sadece kozmik seviyede olanların bir yeniden oynatılması gibi. Bu çeşit bir doğumdan geçiyor gibiyiz. Perspektiflerimizi değiştiren büyük haberler veya gerçekler. Yengeçteki Jüpiter bizim kendimize bakmamızı istiyor. Duygusal bağlanmalarımızın nereden geldiğini bilmek istiyoruz. Mental süreçlerimizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. Duygusal döngülerimize nasıl sıkıştığımızı görebiliriz. Ne kadar toksik duygusal bedenlerimiz var görebiliriz. Yani buradan bedenlerden de yansıyacak burası. Toksiklikler burada. Mental süreçlerimizdeki toksiklikler bedenlerimizden de yansıyacak dışarıya. Perspektiflerimiz değişebilir. Normalde dinlemek istemediğimiz birini dinleyebiliriz. Yani hikayenin daha önce ilgilenmediğimiz bir tarafıyla ilgilenebiliriz. Başkalarının bakış açılarını görebiliriz, kabul edebiliriz. Çünkü böyle büyüyoruz. Hikayenin sadece bizim tarafı doğru değildir. Toksik döngülerimizden de hikayelerin başka taraflarını dinleyerek çıkabiliriz. İkizler yeni ayında karşılaştığımız bazı yalanlar bize bazı cevaplar verecek şimdi. Zihinselleştirdiğimiz, nedenselleştirdiğimiz ve zihinsel süreçlerimize çok güvendiğimiz aşırı düşündüklerimizden çıkma zamanı. Bu zihinsel süreçler varsaymamızı sağlıyor.
Ve o da bizi sürekli bilmediğimiz düşüncelerde tutuyor. Böyle bir mental ameliyat yapınca hiçbir yere gidemiyoruz burada. Şimdi içsel rehberimizle bağlantı kurma zamanı. Yani Jüpiter. Jüpiter nerede? Yengeçte. İçimize dönmek. İçsel rehberimiz içimizde. Bu dolunay bizi büyümeyi reddettiğimiz taraflara doğru büyütüyor. Jüpiter bize yeni bir yerde hiçbir şeyin imkansız olmadığını gösterecektir. Sınırımız yok. Jüpiter sınırsızdır. Çocukluğumuz veya annemizle ilgili birçok yarayı idrakimize gönderip bizi büyütebilir. Duygusal ve içsel dünyamızla ilgili konuşmalar yaşatabilir bize. Duygusal reaksiyonlarımızla ilgili sorumluluk almamızı gerektirecek ve ailemizi, anne babamızı suçlamak yerine değiştirmemiz gereken duygusal travmalarımızı dönüştürmek için bizi çalıştırabilir. Bu tip Jüpiteryen temalara dönmek çok önemlidir. Ve özellikle gerçeğin arayıcısı olmak, gerçeği içimizde aramak. Bu dolunaydan sonra bizi görmezden gelme okyanusundan geçmeye ve korkusuzca dalmaya davet ediyor evren. Yaşamımızı inanç sistemimiz üzerine kurarız. Bu dolunay bakış açılarımızın değişebileceğini bize hatırlatıyor. Aşırı derecede duygusal da hissedebiliriz. Ve Merkür'ün de burada Jüpiter'le kavuşumu ile duygusal diyaloglar yapabiliriz. Geçmişimiz, ailemiz, güvensizliklerimiz, korunmasızlıklarımızla ilgili. Gerçekten kendimize iyi bakmamız, kendi içsel çocuğumuza annelik babalık yapıyor muyuz bakmamız zamanı. Yoksa biz bu içsel çocuğumuza annelik babalığı partnerimizde mi arıyoruz? Bizler yaşamın ağacıyız. Yaşam ağacı. Bunu anladığımız zaman ona daha iyi bakmalıyız. Yaşam ağacı tüm kökleri taşır ve o kökler bu dünyada dallar verir. Bizler alıcı ve vericiyiz. En gelişmiş teknolojiyiz. İllüzyonlarla gerçek arasında kalan duygulara sahibiz. İllüzyonlar gerçek gibi görünüyor, gerçekler illüzyon gibi. Her şey tam tersi. Bütün tarihimiz bile manevi, metaforik yazılmış. Ama bunlar zamanla ortaya çıkacak. Hikayeleri metaforlarla anlatacağız. Sembollerle anlayacağız.
Öyle bir çağa giriyoruz ki tüm gerçekleri görmeye başlayacağız ve büyüleneceğiz. Yay, yüksek zihin, yüksek bilgi, ezoterik ve metafizik eğitim. Bu gerçekten sembollerin dilini anlamaya başlamakla da ilgili bir dönem. Kainatı okumak. Bizleri doğayı, evreni ve varlıklarımızın kendimize ait yollarını anlayabiliriz. Gerçekten insan olmayı anlamak büyük bir dönüşüm gerektirir. Sahte kimliklerimizi besliyorduk ve şimdi gerçek insan varlıkları olmaya gelişmek ve kilitleri açma zamanı. Hem yatay hem dikey büyüme zamanı. İnançlarımıza stabillik veren gerçeklere ihtiyacımız var. İkizler ortak düşünülen gerçeklerle ilgilidir ama yay inançlarla ilgilidir. Bütün için ikisine de ihtiyacımız vardır. Dualite. Bu aynı zamanda zihnin düşük oktavı Merkür ve yüksek akıl Jüpiter'le ilgili. Ve bu ikisinin dualitesinden yükselen üçüncü bir gücün doğmasını görmekle ilgilidir. Dualitenin üstünde bütün doğruların ve düşüncelerin aynı anda doğru olduğunu anlatan bilgeliğin doğumu ile ilgili. Sağ beyin ve sol beynin çok ötesinde. Bildiğimiz her şeyi sorguladığımız bir alandan geçiyoruz. Bildiklerimizi unutmak için de çok güçlü bir zaman. Neyi öğreniyorduk ve keşfediyorduk? Öğrendiklerimiz bize şifa olacak zannediyoruz ama bilgelikte biraz ilerlediğimizde asıl şifanın ve gerçek bilgeliğin içeriden geldiğini ve bildiklerimizi bırakmaktan ortaya çıktığını görüyoruz. Yine de bu da bir idrak seviyesi. İdrak oraya gelmeden ben bildiklerimi bırakacağım da diyemezsiniz. Önce evren sizi bilgi ile yoğurur. Yay aynı zamanda bereketle ilgili, bollukla ilgili ve Jüpiter yengeçte. Yani duygusal bolluk. İçsel dünyamızın zenginleşmesi ile ilgili de çalışıyor üstümüzde. Siz maddesel zenginlik ve bolluk kazanmaya çalışırken gerçek değer ve önceliğin, gerçek bolluğun içimizi zengin hissettiren duygularda olduğunu anlıyoruz. Her şey her zaman değişiyor.
Kimliklerimiz, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz her zaman değişiyor. Kanımız, kemiklerimiz, nöronlarımız, DNA'mız bile değişiyor. Değişmeyen tek bir şey var. İçimizdeki öz ve biz değişerek aslında o öze doğru gidiyoruz. Özümüz aynı kalıyor ve tüm değişimlerimize tanımlamadan tanık oluyor. O her zaman orada, sonsuz. O bizim özümüz ve özümüz kaynak, yaratıcı. Onu taşıyoruz ve ona döndürülüyoruz. Yaşamdan yaşama, enkarnasyondan enkarnasyona, rüyadan rüyaya onu taşıyoruz. Çünkü tüm yaşamlarımız rüya. İçinden geçtiğimiz yay frekansı birçok içgörü ve idrak verecektir bize. Bunu daha önce nasıl görmedim diyebiliriz. Daha önce görmediğimiz bir tarafımızı fark edebiliriz. Tüm yaşamımız boyunca aynı inançlara, aynı rutinlere, alışkanlıklara bağlanıyoruz. Belki yıllarca veya tüm yaşamımız boyunca ölü insanlara döndürüyor bizi. Zombiler oluyoruz. Duygusal bağımlılıklarımız gerçekten zombiler. Çünkü çok eskiden yaşadığımız duygusal deneyimlere bağlanıyoruz. Değişmiyorlar. Dolayısıyla kendi duygusal deneyimlerimizle ilgili inandığımız doğrular aynı kalıyor. Ve o zaman yaşamsal çıktılarımız da değişmiyor. Ruhsal büyüme yaşamıyoruz. Ve duygularımızı zombileştirmeye devam ediyoruz. Ve yaşamımız zombileşiyor. Şimdi bu toksinlerden arınma ve zombileri öldürme zamanı. Biz onları öldürdükçe yaşamın nasıl tekrar çiçek açmaya başladığını deneyimliyoruz. Kan adrenalini hissetmek için harekete geçiyor. Yaşam zombileşmekten çıkıp bir maceraya dönüşüyor. Her şey, en acılı deneyimler bile macera. Çünkü hayatı okumaya başlıyoruz. Hayatı okumayı öğrenebilirsiniz. Rehberliklerim veya bilinç derslerimden faydalanarak yaşamınızı nasıl dönüştürebileceğinizi anlayabilirsiniz. Eğer yaşamın bir macera olduğunu hissedebilirseniz, o ipucu sizi yaşamı keşfe çıkarıyor. Yani aslında kendini keşfetmek. Ama olan olmuştur. Her zaman ileri bakarak, okuyarak dönüşebiliriz. Çünkü geçmişte yaşadıklarımızın etkilerini bize yine de hissettirecektir. Şu an İkizler, Yay, Balık ve Başak'ın son 10 derecesinde kişisel gezegenleri olanlar kişisel bir dönüşümden geçiyor. İnançları ve bakış açıları zorlanıyor. Bildikleri her şey test ediliyor. Gerçeklere çok derin bakmak ve yansımalarla karşılaşmak için büyük bir test geliyor. Evrenin birçok yasası var ve bizler bu yasaların nasıl çalıştığını bilmiyoruz. Bilmedikçe de bilge bir şekilde yaşayamayız. Evren sürekli ayağımıza çelme takar. Evrensel dil bize enerji, zaman ve mekanın kanunlarını gösterecek. Bu gerçekten kabul etmeyle ilgili. Balık, kişisel şifalanma, teslimiyet, güvenmek, meditasyon ve geçişle ilgili. Sadece varoluş. Başak, yapmak, balık, var olmak. Kuzey Ay düğümü balık arşetipinde var olarak sadece olabilerek sinir sistemlerimizi resetleyebiliriz. Yüksek benliklerimizle bağımızın kilidini açabiliriz. Ama sinir sistemlerimiz normalde alarm halinde, sürekli saldırılma tehdidi altında. Her zaman bir şekilde tetikteyiz. Ama dinlenebildiğimizde varlığa geçip doğruyu ve bilgeliği arayan varlığımızın kilidini açabiliriz. İçimizdeki bu alevi açmak her şeyi değiştiriyor. İçe tanık oluyoruz, dış değişiyor. Balık her zaman affetme, birlik ve bütünlükle ilgili. Bizim bu özelliklerimizi açmak için dualiteden başka etkiler de alabiliyoruz. Bütün konu zaten birbirine dualite olan her şey oradaki fonksiyonları açmak için. Dolunaydan sonra bakış açımız genişliyor. Hem bilge yayın yöneticisi Jüpiter hem de karşıdaki mesajcı ikizlerin yöneticisi Merkür kavuşumdalar şu an. Yengeçte bütün çözüm duygusal olgunlukla geliyor. Duygusal güvenlik, stabillik, içsel çocuğumuza şefkat ve eve ve kendimize geri dönüş. Ev, kendimizi güvende hissettiğimiz yer. İçsel varlığımızı oluşturuyoruz. Duygusal olarak güvende, stabil ve olgun hissediyoruz.
İşte orası bizim için ev. Duygusal güvenliğimiz için zihinsel tutulmuşluklarımızdan çıkıp kendimizi hissettiklerimize bırakıyoruz. Hepsi bir arada. Okuyacak çok şey var gerçekten. Kendi duygusal istek ve ihtiyaçlarımızda görmezden geldiklerimizi bize gösterecek olabilir. Çocukluktan gelen zombi duygular nedeniyle tatmin olmamış arzular ve ihtiyaçları fark edebiliriz. Kendimizi ne kadar görmezden geldiğimizi başka bir kişinin bizi görmezden gelmesinden anlayabiliriz. Çünkü içeride olan dışarıda da var. Yay, ışık ve ateş. Gerçek olana ve olmayana ışık tutuyoruz. Gerçek olan da şekil değiştirebiliyor ve asıl bilgelik de bunu görmek oluyor. Gerçek bilinmez, sadece bize özel olan deneyimlenebilir ve hissedilebilir. His bile aktarılamaz. Aynı deneyimden bile herkes farklı his alır. Neyi alması gerekiyorsa onu alır. Birbirimizi anlamamız normalde mümkün değildir. Çünkü herkes kendi gerçeğini anlar. Ama bizi bağlayan aynı dalga boyunda titreşiyor olmamızda. Eğer aynı frekansta isek anlarız. Aynı frekansta olmayan birçok kişi hayatımızdan çıkar. Aynı dili konuşmuyoruzdur. Sözlü aynı dilden bahsetmiyorum. Kalbin dilini aynı şekilde konuşmuyoruzdur. Şimdi bizi dönüştüren bilgiler ve idrakler alıyoruz. Geçmişe dönüp burada değişmişiz diyeceğiz. Eğer bilgi dönüşüm sağlamıyorsa zombi bilgidir. Eğer o detayı kullanıp bilgelik veya güçlü bir bilgiye çevirebilirsek o bilgi bizi şifalandırır ve şekillendirir. Tüm gerçekliğimiz değişir. Bu matriksi ve tüm alemi oluşturan bilgesel bilgidir. Bilgi değişince matriksin değişir. Şu anda kolektif bir gölge ve kabustan uyanıyoruz. Varlıksal dünyamızda olan her şey başka bir seviyede zaten var. Makro ve mikro dünyalar. Evrenin mikro imajlarını yaratıyoruz. Organlarımız da doğada her şeyin nasıl çalıştığının mikro göstergeleri. Doğadaki mikro işleyişlere bakarsak her şeyin dönüştüğünü göreceğiz. Kötü duyguları, enerjiyi kendimizden çıkaramıyoruz. Bunu ancak dönüştürebiliyoruz. Toksik olandan kaçmaya çalışmak yerine onun dönüşümünü isteyebiliyoruz. Bu spiritüel güçlenmeye neden olur. Artık her şeyle başa çıkabilmeniz çok mümkündür. Bizi dar görüşlü yapan ve küçük tutan her düşünceden kolektif olarak çıkabiliriz. Bu kutunun dışında düşünmekle ilgili de değil. Bu kutunun olmadığını anlamakla ilgili. Yanlış inançlar geliştirdik. Sadece gördüğümüzü kopyaladığımız yaşamlar yaşadık. Şimdi gerçek, orijinal ve tekrarlanmayan her anın yeniden yaratıldığı bir yaşam yaşama zamanı. Bu yaşama giriş ve çıkış noktası aynı yerden. Ölüm ve doğum gibi aynı noktalar. Aynı noktaya tekrar tekrar geldiğimiz yuvarlaklar çizerek büyüyoruz ama her aynı noktaya geldiğimizde halden hale geçmiş oluyoruz. Bütün bu büyük dönüşümler, değişimler ve bunların sizin üzerinizdeki etkilerini nasıl dönüştüreceğinizi öğrenmek isterseniz rehberliklerimden veya bilinç derslerimden faydalanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.